Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, bir dakika. İzleyin, anlayabilecek misiniz? Red Arkadaşlar, Red Ball 4 3 oynuyoruz arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bu seriye başladım. Çok sevinçliyim, mutluyum. Vallahi ben bir sürü seri yapacağım. Hepsini bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar niye mutluyum? Abi 4 oynadık, 3'ü de oynayalım ya. Adam akıllı oyundur kardeşim dedim. Hadi devam edelim. Bu kaç bölüm lan bu? Güzel. Şimdi başlayalım. Boink. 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 Ne yapacağız lan burada? Bir dakika, oraya atlayacağız mı? Çok basitmiş. Devam et. Arkadaşlar şu an güzel. Seni... Vay arkadaşlar, 4'ü iyi izlediniz. Dedim. Oha bak arkadaşlar, belli aslında. Şu ucu gözüküyor. Bakın şöyle. Düştük ya lan. Sen boingli Red Ball'sun. Red Ball Ball Red. Ya. Devam edelim. Şimdi bilmem kaçıncı bölümdeyiz. 3 mü 4 mü ne bölümdeyiz arkadaşlar. Şimdi bunu sonra ana boing Allah. Ana patladık lan. Patladık lan. Boing. Boing. Lan bu çok zor. Lan. Oha, dalmak için zıplamaya basacağız. Arkadaşlar Red Bull güzel. 3'ü sevdim.
Lan ben bir bölümde bitiririm bunu. Aa. Hop. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunu arkadaşlar biz büyük ihtimal 5 bölümde bitiririz. Boing. Boing. Ah! Boing. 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 Yine boing. Ne yapacağız? Gitme lan. Ben anlamadım ki olayı. Neyse güzeldi. Arkadaşlar bunda her bölümü 5 dakikalık mı yapsak ya? Lan zıplayamıyorum. Şuraya, ha tamam oldu. Bunu yolla lafımı. Çok garip lan, biz bundan çıkamayız ha. Lan oğlum neymiş? Dur sakın sıkışma orada, dal dal dal. Heh. Burada ne yapacağız? Zor gel. Straight. Aa.
İttirmeyin ulan. Lan siz kimsiniz? Lan oğlum. Lan zıplasana. Bitti. Şuralarda bir şey var mı? Ay. Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum korku. Aa, ne güzel yaptık. Çok yavaş. Dur. De, de, de. Oh my god. Oha lan. Lan. Buran zor çıkılıyor arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar, bu bölümde burada bitsin. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız like atmanız yeterli olur. Red Ball 3'e de başladık arkadaşlar. Şimdi ana sayfaya bir geçelim. Gördüğünüz gibi ilkten 8 daha 1 daha var. Acaba bunda bosslar var mı bilmiyorum. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız like atmanız yeterli olur diyoruz. Videoyu geçiyoruz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.